Çevremizde iklim değişikliği ve e, kuraklıkla ilgili herhangi bir belirti var mı? Var. E, şimdi yaşadığımız şehrimiz ve ilçeleriyle birlikte, köyleriyle birlikte bir tarım kenti. Ağırlıklı tarım ürünleri yetiştiriliyor. E, bunu doğal olarak hissetmemiz gayet normal. E, özellikle yakın çevremizde çiftçilikle uğraşanlardan bu şikayetleri bol bol duyuyoruz. Yağışların azlığı, en çok aldığımız şikayetler yağışların azlığı ve e, sert kış şartları. Bunlar bitkileri, bitkilerin toprağın yapısını, bitkilerin gelişimini olumsuz etkiliyor. Bunu çok fazla duyar olduk son yıllarda. Bunu zaten kimse inkar etmiyor.